Selamun aleyküm arkadaşlar. Gününüz aydın, işleriniz kolay, bereketli olsun. Evet arkadaşlar, Karadeniz'de yaşam artık en güzel hali bahar. Bahar artık kendini gösterdi ve en güzel haliyle ülkemizi, dünyamızı süslemeye başladı. İnşallah gönüllerimize de bahar serpintisi gelir ve sevgi, muhabbet olur arkadaşlar. Dünyada savaşlar, kinler, nefretler biter inşallah. Gerçekten Karadeniz yeşilinin en doğal, en güzel hali bu zamanlar Nisan ve Mayıs ayları. Şu anda Nisan'ı artık yarıyı döndük. Sona doğru gidiyoruz. Bu arada Ramazan'da bitmek üzere arkadaşlar. 5-4 gün kaldı Ramazan'ın bitmesine. Rabbim gerçekten bayramları yaşamayı bizlere nasip etsin. Bayramı bayram olarak. Dünyada bu kadar insanlık kan ağlarken bayram yapma sevincimiz de pek olmuyor arkadaşlar. Rabbim gerçekten bayramları bayram sevinciyle yaşamayı nasip etsin bizlere.
Evet arkadaşlar, baklaları bitler sarmış. İlaç vuracağız şimdi. Şuraya da vuralım. Sanki bu fazla. Böyle ne kötü oldu bunlar bit sardı ya.
Çok güzel olmuşlar ama bit var.
İlaç vurdun mu gider onlar, bir şey olmaz. Ha bu kenardakine, aşağıki taraftakine biraz daha vur.
Neye?
Ha bunlar bu tarafına sanki bize vuramaz. Ha burası, ha bu tarafta çok var ya.
Yağmur gibi yağdırdık. İnşallah kurumaz.
Fazlası zarar etmez mi? İçinde kalsın, bir şey olmaz. Vurursun başka bir şeye yine.
Yok ya böyle güzel her tarafı alsın. Az daha buraya püskürtelim. Evet. İnşallah olur. Ne çabuk birden hemen sardı bit böyle ya.
Güneşte olmaz mı? Git yağmurlu gitti mi aslında olmaması lazım. Yoksa yağmurdan mı olur?
Daha bugün güneş, dün bugün ikinci gün. Yağmurda bit olmaz. Evet, vurduk böylelikle bitirdik. İnşallah bitler yok olacaktır.
İnşallah. Marul.
Nasıl?
Sarmanın içine biraz maydanoz alacağım. Salata etmek için biraz da marul alacağım.
Salatayı etmek için marul. Öbür maydanozu ne için?
Sarmayı yapacağız ya sarmanın içine.
Evet. Sarma ne sarma? Şeyden pazı yaprağından.
Pazı yaprağı toplamıştım. Hı hı. <clears throat> Bundan toplayayım. Bu da çok büyümüş.
Bunlar böyle aslında biraz daha doruk atar değil mi?
Tabii doruk zamanı geldi mi atarlar.
Tamam mı?
Tamam.
Yeter değil mi?
Yeter, karışık yapacağız domates falan. Bunlara katacağım. Bu kadar yeter.
Burası ana yol kenarı, tabi burada ot toplanılmaz. Köye çıkarken gördük. Bu herhalde sütlü ot arkadaşlar. Evet, sütlü ot ama tabi burası bol organik gübre olduğu için daha büyük büyümüşler. Şunlar yaban dereotu herhalde. Öyle mi Hava?
Onları ben bilmiyorum.
Bunlar dereotuna benziyor arkadaşlar. Yaban dereotu olabilir, bilmiyorum.
Tam yakından göster. Tanıyan arkadaşlar varsa bize söylesinler.
Bilenler varsa.
Çok tanımak istiyoruz otları.
Evet. Şöyle ileri doğru. Bu ne?
Ya bunu işte ben gördüğüme göre gelincik otu mu diyorlar ama o mudur hani tam emin olamıyorum o mu diye. Öyle yakından çek, tanıyan arkadaşlar bize söylesinler gelincik otu bu mu diye. Biz onu hiç tanımıyoruz.
Acaba gelincik.
Burada çok da var.
Bu da turubotı değil ha?
Yok, turuboti değil. Başka onu ilk kez görüyor.
Şu ne?
Şey, eşek dikeni dediğimiz ama o gelincik otu ise burada yukarı çok aşırı fazla var.
Eşek dikeni. Evet. Şurada da var eşek dikeni. Bunlar aslında çok faydalıdır ha.
Bunlar faydalı.
Evet, tabi sütlü ot tabi kartlamış.
Sütlü ot çiçek açma üzere.
Ama buralarda şey de var.
Burasında çok var. Bu gelincik otu ise aşırı fazla var. Burada yukarı çok var.
Google amcaya soralım.
Google amca bazı benzetme yapabiliyor.
Yanlış mı bilgi ver.
Tabi yakın çek, tanıyan arkadaşlar bize söylesinler.
Evet. Evet, aha, şu şekilde zaten.
Biz de tanımış olalım.
Evet.
Onların sayesinde. Çok var yani, burası tamamen onda.
Evet, oralarda var.
Aşırı fazla var burada yukarı. Ekin tarlasının kenarı olduğu için herhalde.
Oradan hayvan gübresiyle ki düşmüştü buralara.
Hayvan gübresi var mı?
Bilmiyorum ama ya da buralara ilaç vurmuşturlar. Ondan da olabilir. Ha, burada güzel çiçekler var. Bunlar ne?
Ha bunlar ne?
Ne?
Ha bunlar şey yani sarı çiçek atıyor ya, o değil değil mi? O mudur bu?
Kara hindibaya benziyor.
Kara hindiba mı bunlar?
Bakayım ha. Olabilir.
Bak şunlar çiçek açtım. Çok güzel çiçekleri olur bunların. Kırmızı kırmızı çiçek atacaklar.
Nedir onlar? Sütlü ota benziyor.
Ya belki de acaba bu şey aşağısı aynı o baktığımız gelincik dediğimiz ota benziyor ama yok, sütlü ot değil bu.
Ama sütlü ot da değil.
O gelincik otu olabilir ama bunun çiçeğini tanıyor.
Ha bu ne? Bu da o hindiba mı?
Bu hindiba değil, bundan değil. O farklı bir şey.
Evet.
Bu da bak o şeyde, ha bunda.
Evet.
Bunlar yakından çeksene. Güzel tam belli olsun.
Çektim onu. Onlar.
Bunları buraya geleceğiz yine bu çiçek açtığı zaman. Bakalım ki bunlar aynı mı?
Bunlar yaban pazisi mi?
Yaban pazisi değil.
Ne?
Onlar farklı bir şey işte ama onları ben benzetme olabilir. Hani tam bilmediğim için şey yapamıyorum. Topluyorlar. Onlara benziyor ama aynısı mıdır? Tam emin değilim.
Şunlar ne? Yonca değil mi bunlar? Yoncaya benziyor.
Bunlara biz yonca diyorduk ama
Yonca, yonca değildir bu ya.
o gördüğümüz yoncanın çiçeği böyle değildi. Yaprağı farklı bir şey bu.
Yoncaya benziyor ama yonca.
Yaprağı aynı yonca gibi ama çiçeği çok güzel. Bak orada çiçek açmışlar.
Ne?
Bunlar o kara hindiba dediğimizden mi?
Ha tamam, o kara hindiba o zaman işte.
Kara hindiba değil bu. O böyle çiçek açmaz.
Niye?
O kara hindiba daha kalın, bu daha incesi.
O ha, daha şey. O bu başka bir çeşidi olabilir.
İşte bunu da sanki gördüm. Bunu da çıkarıp yediler.
Evet.
Ama bu mudur emin değilim işte bu olması. Bunları
Vay be, şu bayağı bir ekin tarlası, buğdaylık var.
ekin çok güzel.
Burası arkadaşlar Tekiköy Belediyesi'nin taş ocağı. Buradan alıp makineye götürüyorlar. Asfalt makinesinde kırıp mıcır yapıyorlar.
Bir küçük ev de burada var bak.
Ana ne kadar güzelmiş ama.
Aynı oradaki gibi belki.
Burada da şeyini yapmışlar.
Koyunları var işte. Ben olsam yaklaştırırdım.
Ben anlamıyor.
Baharın güzelliği bir başka ya şuraya. Kırçanlar daha olmamış buralarda.
Daha hiç yeşillememişler.
Bak burada olmamış, aşağıda olmuş.
Nerede?
Üst aşağı.
Tekeköy'de. Burası merkez, daha sıcak ya.
Çünkü daha yukarıda ya. Olmamış.
Mantar şimdi olmaz değil mi?
Mantar olur mu şimdi? Burada mantar güzün olayı fındıktan sonra.
Niye? Trabzonlarda toplamıştı birisi ama sanki
Ormanlarda olur da. Yaylalarda, Trabzon'da
geçen seneden dedi. Yaylada şimdi kar vardı.
şimdi değil. Mayıs, Haziranlarda falan mı oluyor? Temmuz'dan aylarda oluyor. Burada da Ağustos'ta aynı hesaba geliyor.
Geçen gün buralar hep duman idi.
Bugünkü sıcağı göreyim misin?
Ya bugün çok sıcak var.
20 derece vardır belki de sıcak. Fazla değilse. Yağmur yakındır.